Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Askerden sonraki ilk videom. Anız bozacağım. Ufak bir tarla, on üç dakar bir parça. Turan beş on dört akıllı pulluk. Evet arkadaşlar, askerden geldik, artık video çekimlerimize devam edeceğim. Ee, altı ay gibi bir süre zarfında video çekimimi yapamadık. Artık video çekmeye devam ediyoruz. üç bin yüz beşimizde gene baş başayız. Pulluğu da gitmeden önce almıştık. Dediğim gibi beş on dört akıllı. Ee, biçilişe ara verdik. üç dört gün ekim biçtik. Ondan sonra ara verdik. Şimdi e, yağmurdan dolayı. Çok aşırı bir derecede yağmur yağdı. Sel seli götürdü o şekilde yani. Tarlalarımızda güzel gönen olmuş. Şu anda biraz çamurluk bile var yani. Takırdamayı duyuyorsunuz. Yollara tesviye falan çekildi. Yollar bozuldu. Çok fazla yağmur yağdı. Ee, almış olduğumuz dırmık sel ağzında olduğu için bir zarara uğradı. Yamuldu falan, bir şeyler oldu. Sel biraz ta- takla attırmış. Neyse, motora gelelim. Gene bin, bin beş yüz, bin altı yüz devirleri arasında birinci vites daha ediyorum. Şöyle cam falan açabilirsek. Şunları da şöyle çekeyim.
Çizgilere çok önem göstermiyorum. Biraz zikzak geliyor. O da telefonla ya da başka bir şeyle uğraştığımdan dolayı. Normalde bıraktığımda kendi gidiyor direksiyona. Şöyle göstereyim. Hiçbir türlü sağa ya da sola çekme gibi bir şey yok. Sürüm derinliğimiz gayet iyi. Şu karşıda da ne kadar görüyorsunuz görmüyorsunuz bilmiyorum. E, yeşil olan yerde ayçiçeği ekili. Oraya ayçiçek ektik. Kıraç olarak. Bu arada biraz fazla taş var. Pulluğu sağa sola atıyor. Gayet güzel derin bir sürüm yapıyorum. Askerliğimi de bu arada Kıbrıs'ta yaptım. Kıbrıs'ta fast food kantin tarzı e, bir yerde askeri gazinoda çalıştım. Güzeldi, rahattım. Askerlik boyunca neredeyse hiç nöbet tutmadım gibi bir şey. on beş gün falan tuttum askerlik. on beş on altı gün. Kamuflaj giymedim. Full eşofmanla dolaştım. Spor ayakkabı, eşofman. Kamuflajlarım devletin verdiği gibi sıfır hala duruyor. Rahat bir askerlik yaptım yani.
Buranın sapını da almadık. Burası zaten her sene anız olduğu için bu sene yağışlar olmadı. Yağışlar olmadığından dolayı da anızlar verimi çok düşük. Sadece şöyle söyleyeyim. Zarar etmeyecek şekilde e, verimi oldu. Yani tohumunu aldık. Bir iki masrafını aldık. Fazla zarar etmedik. Ama gördüğünüz gibi sap varla yok arasında. Almadık da onun için. Şu anda biçerin arkasında, yani sap izinde geziyoruz. Video çekimlerimize de bayağı ara vermiştik. Bundan sonra devam ederiz inşallah. Çekirdek biçimlerimiz olsun, sulama olsun. Çekirdeğimizin e, markası Syngenta'nın Alcantara e, modelim diyelim artık. Çeşidi. Alcantara çeşidi Syngenta'nın. E, bilerek ya da bilmeyerek ekmediğimiz bir şey değil. Araştırmadan yani tanıdığımız bir ziraat mühendisi verdi. Bunu ekin diye biz de hiç şey yapmadan onu aldık ektik. Verimler ne şekilde olacak bilmiyoruz. Kıraç e, sulu karşılaştırması yapacağız ama suluda da daha hala sulamadık. Bugün ayın Temmuz'un yedisi. Daha hiç sulama yapmadık. İşler birbirine girdi. Sulama yapmadığımız için de fazla yani e, kıraçtan fazla bir verim alacağımızı zannetmiyorum. Yani farklı bir verim olmayacak. Sulayabilirsek sulayacağız.
Şu anda iz biraz düzelsin diye sürülmüş yerin üstünden gidiyorum. Görüyorsunuz dümdüz yatırıyor. Biraz da dışarıdan çekim yapalım. Bize girdikten sonra ayarlayayım ben. Şöyle durduralım.